Ümit Hocam, Ümit Hocam, Mehmet. Geldi. Bir hamle daha geldi.
Hem biraz aşağıdan çek hem de biraz Koş, bekleme yapma, koş.
Megaloman
Semih, oldu abi. Tamam. Adamlar dört.
Şartlar biraz zayıftı. O yüzden bu bölgeye geçiş yapmayı tercih ettik. Şu anda yola çıkmak üzere. Peki mesafe?
Önce e, Kahramanmaraş'tan Türkiye rekoru kırıldı. Biz de bunun için geldik. İnşallah rekor bizde olur.
İlk kez bu bölgede uçuş yapacağım. Tabii biraz heyecanlıyım. üç yüz, üç yüze yakın uçuşum var. Evet, P dört pilotuyum. Ee, herkese tavsiye ediyorum. Çok eğlenceli. Çok güzel bir duygu.
Kahramanmaraş bölgesi daha iyi olduğunu gördük meteorolojik faaliyetten. Ee, bu bölgede yaklaşık yirmi beş pilot mesafe uçuş denemesi yapıyoruz. Çünkü bu bölge Türkiye'nin e, en önemli noktalarından bir tanesi. E, rekorun sahipliğini yapan yer. O yüzden buradayız. Şu an e, yaklaşık dediğim gibi yirmi beş bizim okulumuzdan pilot yolda mesafe kat ediyorlar. Hedef de Atatürk Barajı.
Nereden geldiniz hocam?
Sakarya Serdivan ilçesinden geldik. Türkiye'nin en büyük neredeyse yamaç paraşütü okuluyuz. Ee, İstanbul lokasyonuna yakın bir bölgedeyiz. Ee, o bölgede bu termik şartlar olmadığı için Kayseri gibi, Pamukkale gibi, e, Kahramanmaraş gibi bölgelerde bu faaliyetleri yapıyoruz.
Ee, burası Narlı Kardelen Tepesi. Ee, burası bundan dört yıl önce Avrupa rekorunun kırıldığı ve dolayısıyla tüm Avrupa ve Türkiye'nin e, yamaç paraşütü alanında tanıdığı, herkesin burada uçmak istediği bir yer. Bugün de e, zaten çekmişsinizdir, görüntülerden belli oluyor. Türkiye'nin evet farklı yerlerinden elli tane pilot şu anda havada. Bu birçok hava güzel olduğunda birçok hafta sonu bu şekilde oluyor.
Yine burayı da e, bu sene Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi çok büyük emeklerle bu hale getirdi. Yani şu anda bulunduğumuz take-off alanı Türkiye'de bir numara diyebiliriz, hem genişlik açısından hem eğim açısından.